Mutlu akşamlar efendim. Mutlu Ulusoy ben. Hoş geldiniz. Saatler 20'yi gösteriyor. Şans topu çekilişi heyecanını sizlerle birlikte canlı yayında yaşayacağız. Yerimizi aldık. Evet, canlı yayında dakikalar sonra makinelerimiz sizler için şanslı numaraları belirleyecek. Makinelerimiz Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Çekilişlerimiz her zaman canlı ve şeffaf bir şekilde el değmeden gerçekleşmektedir. Çekiliş heyetimiz her canlı yayınımızda bizimle olmakla birlikte canlı yayınımız öncesinde makinelerimizi ve şu anda tüplere yerleştirilmiş olan toplarımızı kontrol etmektedirler. Şans topu çekiliş heyecanında da çekiliş heyetimiz şans merkezimizde bizimle birlikte. Kendilerini sizlere takdim etmek isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci, Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Esen Karaoğlu, Beşiktaş 26. Noter İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt. Evet, çekilişimizle ilgili bilgilendirmeler aktarmaya devam edeceğim. Az sonra şans topunda büyük ikramiyeyi de sizlerle paylaşacağım. Öncesinde çekiliş heyetimiz adına noterimize sormak isteriz. Efendim, çekilişimizi başlatabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Mutlu Hanım.
Teşekkür ediyoruz. Evet, biraz önce de belirttiğim gibi çekilişlerimiz her zaman canlı yayında ve çekiliş heyetimiz huzurunda gerçekleşiyor. Şans topu heyecanında şanslı numaraları sizler için iki makinemiz birden belirleyecek. 34 topumuz bu makinemizde var. 14 topumuz bu makinemizde var. Sizler için 5 şanslı numarayı bu makinemiz, 1 şanslı numarayı da bu makinemiz belirleyecek. Şans topu heyecanında bu akşam büyük ikramiye 2.964.815 TL olacak efendim. Tüm Türkiye'ye bol şans diliyoruz. Çekilişimiz başlasın. Evet, 34 top kürenin içerisinde yerini aldı. Makinemiz şans topu heyecanında ilk şanslı numarayı belirlemek için toplarını karıştırmaya başladı. Saatler 20.02'yi gösteriyor. 2.964.815 TL. Şans topunda büyük ikramiye.
Bakalım şans topu heyecanında makinemiz tarafından belirlenen ilk şanslı numara 34 top arasından hangi numara olacak? 20. 20 sizler için makinemiz tarafından belirlenen ilk şanslı numara oldu. Makinemiz hemen ekranlarınızda da gördüğünüz gibi ikinci şanslı numarayı belirlemek için toplarını yeniden karıştırdı. Çekilişin tüm adımları ayrıntılarıyla ekranlarınızda. Sizler de çekilen şanslı numaraların takibini ekranlarınızdan sürdürebilirsiniz. 7. 7 makinemiz tarafından şans topu heyecanında belirlenen ikinci şanslı numara oldu. Her çarşamba ve pazar saat 20'de olduğu gibi şu anda da saatler 20.03. Canlı yayında şans topu çekilişi heyecanı devam ediyor şans merkezimizde. Ve sırada üçüncü şanslı numara var. Şimdi bizlere makinemiz söyleyecek. 27. 27 üçüncü şanslı numara oldu. Makinemiz toplarını bir kez daha karıştırdı. 2.964.815 TL. Şans topunda büyük ikramiye. 26. 26 dördüncü şanslı numara oldu. Ve şans topu heyecanında bu makinemizin sizler için belirleyeceği son şanslı numarada sıra. Ardından heyecan diğer makinemizde devam edecek. Makinemiz şeffaf bir şekilde el değmeden çekilişini gerçekleştirdi. 4. 4 şans topu heyecanında makinemizin sizler için belirlediği 5. şanslı numara oldu. Şimdi hemen diğer makinemize geçiyoruz. Diğer makinemizde 14 topumuz var. Bir şanslı numarayı da sizler için bu makinemiz belirleyecek. Ve 14 top kürenin içinde yerini aldı. Makinemiz şimdi toplarını karıştırmaya başlayacak. Ve bir şanslı numarayı da saatler 20.05'i gösterirken şans topu heyecanında, bir taraftan da son şanslı numara tabii. Sizler için bu makinemiz belirleyecek.
2 milyon 964 bin 815 TL büyük ikramiye ve şans topu heyecanında son şanslı numara 7. Evet. 6 şanslı numarayı iki makinemiz canlı yayında şans merkezimizde şans topu heyecanında sizler için belirledi. Hemen belirlenen şanslı numaraları sizlere bir kez daha aktarmak isterim. 4, 7, 20, 26, 27, 7. Evet, makinelerimiz tarafından belirlenen şanslı numaralar bu şekilde. 2 milyon 964 bin 815 TL şans topunda büyük ikramiye. Ekranlarınızda göreceksiniz. Çekiliş heyetimizde evrakları ve tutanakları imzalamakta. Onlar da çekilişin kapanışını gerçekleştiriyorlar. Evet, her çarşamba ve pazar saat 20'de olduğu gibi bu akşam da şans merkezimizde şans topu çekilişi heyecanını sizlerle birlikte yaşadık. Beraber tamamladık bu heyecanı. Saatlerde 20.06'yı gösteriyor. Veda etmiyorum. Kısacık bir ara diyorum. Çünkü saatler 21.30'u gösterdiğinde Süper Loto çekilişi heyecanı da şans merkezimizde canlı yayında sizlerle olacak. Yine sizlere ben eşlik edeceğim. Sizleri de bekliyorum efendim. Şimdilik hoşçakalın.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları millipiyangoonline.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya millipiyangoonline.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.